Adana'da yeni tip koronavirüs tedavileri tamamlanan yetmiş altı ve kırk beş yaşındaki hastalar alkışlarla taburcu edildi. Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yetmiş altı yaşındaki Dudu Özaslan ve kırk beş yaşındaki Hüsnü Tüylüoğlu'nun kovid on dokuz tedavileri tamamlandı. Özaslan ve Tüylüoğlu hastaneden sağlık çalışanlarının alkışlarıyla taburcu edildi.
Ee, Allah aracı görmesin. Tuttuklarınız kolay gele kuzum benim.
Hüsnü Tüylüoğlu Rusya'dan Türkiye'ye getirildikten sonra tedaviye alındı. Süreç başarıyla tamamlandı.
Allah de, devletimize zeval vermesin diyorum. Biz büyük bir, büyük bir ülkeyiz. Gerçekten büyük bir ülkeyiz. Ben Rusya'dan geliyorum. Yıllardır da Rusya'da çalışıyorum. Oranın hastanelerini de biliyorum. Böyle bir imkan, böyle bir büyük bir e, hastaneler hiçbir yerde görmedim ben. Bugün de taburcu oluyorum çok şükür. Herkese çok teşekkür ediyorum, herkesin ilgisine.
İki hasta evlerinde on dört günlük karantinaya girdi.
Acilde yapılan tetkiklerinde tomografisinde akciğerinde iltihap saptanması üzerine koronavirüs şüphesiyle yatışı yapılarak anında koronavirüsle ilgili tedavisi başlanmıştır. Hasta tedavisini tamamlamıştır. Sürüntüleri de P C R'leri de negatif gelmiştir. Hasta bugün sağlıklı bir şekilde karantina süresini tamamlamak üzere taburcu ediyoruz. Karantina süresi boyunca da istirahat edecek. Acilde yapılan tetkiklerinde, e, akciğerlerinde iltihap olduğu için koronavirüsle de uyumlu göründüğü için, e, yatırdık. Hemen tedavisini başladık. Teyzenin klinik olarak iyi, P C R'larımız da negatif çıktı. Bugün tedavilerini de düzenleyerek, e, evde izolasyon yapmasını da önererek taburcu ediyoruz.